Apartman dairesi büyük bir patlama sesiyle yankılandı. Evde bulunan bir kişi yaralandı. Olay Yeşilyurt ilçesi İlyas Mahallesi Temelli Caddesi üzerinde bulunan bir apartmanın birinci katında meydana geldi. İddiaya göre apartmandaki bir dairede meydana gelen patlama sonrası yangın çıktı. Olay yerine kısa sürede gelen itfaiye ekipleri yangına dört araç ve on personelle kısa sürede müdahale etti. Patlama esnasında evde bulunan bir kişi de yaralandı. Yaralı olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Patlamanın etkisiyle apartmanda bulunan diğer evlerde ise maddi hasar oluştu. Öte yandan Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Mehmet Hanifi Acar da olay yerine gelerek ekiplerden bilgiler aldı. Patlamaya evde bulunan tüpün sebep olma ihtimali üzerinde durulurken olayla ilgili inceleme başlatıldı.